Ne sormuş?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kan Çiçekleri dizisi sürükleyici hikayesiyle birçok kitleyi ekranlara kilitlemeyi başarıyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, Kan Çiçekleri dizisi önümüzdeki hafta Cuma sezon finali yapması bekleniyor. Peki yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Yeni sezona bomba bir giriş yapacak olan Kan Çiçekleri dizisi Dilan ve Baran'ın yeni sezonda evlenip hatta sezon sonuna doğru ise bir bebeklerinin olması bekleniliyor. Ayrıca arkadaşlar, Dilan'ın gerçek ailesi yeni sezonda Kan Çiçekleri dizisine dahil olacaktır. Anlayacağınız arkadaşlar, yeni sezon muhteşem bir sezon olacak. Bu sezondan daha da güzel bir sezon olması bekleniliyor. Peki Kan Çiçekleri ikinci sezon mu diye, son sezon mu diye soran arkadaşlar var. Hayır, tabii ki de. Bu biraz reytinglerin durumuna bağlı. Eğer yurt dışından izlenmeler bu şekilde seviyede kalır ise Kan Çiçekleri dizisi üçüncü sezonda da devam eder arkadaşlar. Bu tamamen reytinglerle alakalı. Dizi izler, izlenirse devam edilir. Çünkü arkadaşlar, Kan Çiçekleri dizisinin yurt dışından büyük bir kitlesi var ve bu kitle bu kitleyi kimse kaybetmek istemez diye düşünüyorum. Kan Çiçekleri'nde ise önümüzdeki hafta Cuma sezon finali yapacaktır. Eylül ayı gibi de başlaması bekleniliyor arkadaşlar. Kimler Kan Çiçekleri dizisi hiç final yapmasın, severek izliyoruz diyorsanız videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Kan Çiçekleri dizisi analiz videomda görüşmek üzere. Bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdilik sağlıcakla kalın arkadaşlar.